Sayın Karaloğlu yaptığı açıklamada Antalya genelinde vaka sayısının yüz yetmiş sekiz olduğunu ve dokuz tane insanımızın kaybettiğimizi söylemiştir.
Koronavirüsün pandemi olarak Dünya Sağlık Örgütü tarafından ilan edilmesiyle başlayan ekonomik kriz Saadet Partisi'nin gündeminde. Saadet Partisi Alanya İlçe Başkanı Hüseyin Sarıca, sıkıntıdan mevcut bütçeyle çıkmak mümkün değil. Kaynak yok. Bunun tek çaresi Merkez Bankası'nın devreye girmesi dedi.
Efendim kaynak yok diyorlar. Doğrudur, kaynak yok. Bugünkü sıkıntıdan çıkmak mevcut bütçe ile mümkün değildir. Kaynak yoktur. Bunun tek çaresi Merkez Bankası'nın devreye girmesidir. Bugün Amerika'nın milli geliri yirmi trilyon üzerindedir. iki buçuk trilyon doları piyasaya sürüyor. Bunun yarısını aç açıkta olan insanlar için kullanacak, diğer yarısını da şirketleri ayakta tutmak için kullanacaktır. Aynı politikayı Avrupa'da izliyor. Türkiye'de bu yolu izlemek mecburiyetindedir.
Türkiye'de mutlaka bu yolu izlemeli diyen Sarıca, küçük esnafın desteğe ihtiyacı olduğunu yineledi.
Küçük esnafımızın elinden tutulmalı. Yoksa Türkiye ekonomisi çöker. Onun için onların ödeyeceği vergiler ertelenecek. Onların tüm çalışanlarına mali desteği devlet verecek. Tekrar söylüyoruz. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan seksen üç milyon insanımıza biner lira yardım yapılmalıdır. Aç açıkta kimse kalmayacak şekilde çocuk, kadın, erkek, yaşlı demeden herkese verilmelidir.